Bu videoda sign up bekleme ve yönlendirme işlemini yapacağız. Sign up'ın kullanıcıyı ekleme işlemini bekleyeceğiz ve bekleme işlemi bittikten sonra da yönlenmeyi gerçekleştireceğiz. Bu yüzden yönlenme işlemini yapabilmek için use navigate'e ihtiyacımız var. Import diyorum. Use navigate React Router D O M'dan gelecek. Bekleme işlemi için de göstereceğimiz spinner'ımız vardı. Spinner'ı da buraya import ediyorum. İlk yapmam gereken unutmadan navigate'i oluşturmak olsun. Const navigate diyorum, eşittir use navigate. Daha sonra yetkili ekle işleminde bekleme alanını bulmamız lazım. Yetkili ekle dedikten sonra bir virgül süslü parantez açıyorum ve loading diyorum. Aynı zamanda hata yakalayacaksak error da diyebiliriz. Data kısmı da yine burada yer alıyor. Geri dönen veriyi yakalamak için de datayı kullanabiliriz. Loading şimdilik yeterli. E-mail ve parolayı burada verdikten sonra update metodu ile biz yönlenmeyi gerçekleştireceğiz. İşlem bittikten sonra update olacak. Proxy yapımız var. Update'in birinci parametresi proxy olacak. İkinci parametremiz de result olacak. Update içerisinde yönlenmeyi yapabiliriz. Navigate'i kullanmamız lazım. Yönleneceğimiz U R L'de slash olacak. Burada tabii hemen return'ün üzerinde if loading diyelim ve return spinner diyerek spinner oluşturalım. Spinner biraz düzenlemek istiyorum. Spinner'da tip props'unu kullanmak istiyorum. Tip olarak grow diyorum. Değişik bir tipte spinner kullanmak için. O yüzden spinner'ı düzenlememiz gerekiyor. Spinner içerisine geldim. Tip props'unu veriyorum. Burada spinner'ı oluşturan spinner border'ımız bulunuyor. Eğer grow gelirse tipi spinner grow yapacağız. O yüzden class name'i düzenlemem gerekecek. Text danger e, özelliğini de değiştirebiliriz. Şöyle class name'i silelim. Süslü parantez diyorum. Tipi kontrol et. Grow geldiyse. Diğer spinner'lar değiştirmemek için böyle bir yöntem buluyoruz. Grow değilse spinner border olacak.
Evet, şimdi spinner grow olarak ayarladım. Renginde text success diyorum. Eğer spinner haricinde bir şey gelirse, pardon, grow haricinde bir şey gelirse spinner border'ı kullanacağım. Ayrıyeten rengini de danger yapıyorum. Uygulamaya baktığım zaman şöyle bir yenileyelim. A O S eğitime geldim. Burada gördüğünüz gibi kırmızı renkte border olarak çalıştı. Sign up işlemine bakalım. Üye ola geçiş yaptık. Burada Zoro ve Luffy şu an için yetkili görünüyor. Hemen şöyle yapalım. Nami'yi de ekleyelim. Nami at gmail nokta com test bir iki üç dört nokta diyorum. Üye ol dedikten sonra gördüğünüz gibi kısa bir sürede olsa grow şeklinde spinner'ımız oldu. Yetkiliye ekledikten sonra da bizi ana sayfaya yönlendirdi.